Merhaba arkadaşlar. Bugün size iki bin yirmi dört A Y T limit sorusunu çözeceğim. iki bin yirmi dördün A Y T'si oldukça zordu. Buradaki limit sorusu diğer sorulara göre biraz daha kolay olan bir soru. Sorumuza bakalım hemen. Limit x giderken bire bir eksi kök x çarpı üçüncü kuvvetten kök x eksi iki bölü eksi x kare artı dokuz eksi sekiz limitinin değeri soruluyor bize. Üst taraftan ziyade ilk önce alt tarafa bakalım. Alt taraftaki ifade çarpanlara ayrılabilen bir ifade. Eksi x'e x vereceğiz. Eksi sekize bir verirsek çapraz çarpımların toplamı dokuzu verdiği için bu ifade bu şekilde çarpanlara ayrılabilir. İfadeyi bir daha hemen yazıyorum. Limit x giderken bire bir eksi kök x çarpı üçüncü kuvvetten kök x eksi iki bölü. Bunu bir eksi x olarak yazalım. Bunu da x eksi sekiz olarak yazalım. Şimdi niye biz hemen bunu çarpanlara ayırdık? Direkt niye bir yerine yazmadık? Aslında bir yerine yazdığımız zaman şurada bir eksi birden sıfır. Şurada da hani şunu çarpanlara ayırmış haline bakalım. Burada da yine bir yerine yazdığımız zaman sıfır bölü sıfır gelecek. Burada sıfır bölü sıfır belirsizliğini yapan şuradaki iki ifade arkadaşlar. O zaman buradaki belirsizliği ortadan kaldırmak için saldıracağımız ilk yer burası olacak. Bunu da hemen hatırlarsanız iki kare farkı ifademiz vardı. X kare eksi y karenin açılımında x artı y çarpı x eksi y diyorduk. Aslında buradaki olay şu. Bu x üzeri dört eksi y üzeri dört olduğu zaman da üzerlerini hep ikiye bölüyoruz. Yani bu x kare artı y kare çarpı x kare eksi y kare. Veya bu x eksi y olduğu zaman üzerlerinde bir var gibi düşünürsek x üzeri bir bölü iki artı y üzeri bir bölü iki, o da kök x yapıyor. Artı kök y çarpı kök x eksi kök y gibi düşüneceğiz. O zaman bir eksi x'i de aynı mantıkla şöyle yazabiliriz. Burada birin karesi varmış gibi düşünürüz. Bunu da kök x'in karesi varmış gibi düşünürüz. Bu da bir artı kök x çarpı bir eksi kök x olarak yazılabilir. Hemen ifadeyi bir daha yazıyorum. Limit x giderken bire bir eksi kök x çarpı üçüncü kuvvetten kök x eksi sekiz değil iki burası bölü bir artı kök x çarpı bir eksi kök x çarpı x eksi sekiz.
Şimdi belirsizliği yapan ifadeleri artık atabiliriz. bir eksi kök x, bir eksi kök x. Belirsizlik gittiğine göre artık x yerine çok rahat bir şekilde biri yazabilirim. Burada bir yerine yazarsam eksi bir bölü bir yerine yazarsam iki, bir yerine yazarsam eksi yedi. Buradan da sonuç bir bölü on dört gelecek. Sorumuzun çözümü bu kadar. L'Hospital'dan da gelebilir aslında. Ama L'Hospital çok uzun gelir. Hiç çok öyle uzun maceraya gerek yok. En kısa yol da budur bence. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.